Hesabı Türk genci ödedi. Paris Hilton Türkiye'yi övdü diye bir haber var. <laughs> Okuyayım haberi. Gittiği Türk restoranında yediği yemeğin hesabını ödeyen Yaser Ekşi isimli Türk gencinin davranışını bu Türkiye'de yaygın bir iyiliktir sözüyle açıklamış Paris Hilton. Hikaye şöyle oluyor. Paris Hilton nedense bir Türk restoranında yemek yerken bizim iyiliksever işte Türk gencinin, Türk erkeğinin melaikeliğini bütün dünyaya göstermek isteyen Yaser isimli arkadaşımız Paris Hilton'un hesabını ödüyor. Ve Paris Hilton'a diyor ki Türk erkekleri hep böyle. Zaten biz Türk erkekleri Paris Hilton bir Türk restoranında yemek yese de hesabını ödesek ve bütün dünyada Türk erkeklerin ne kadar iyi olduğunu öğrense diye düşünüp duran tipleriz değil mi? <laughs> Paris Hilton'un yemek yediği Türk restoranını siz düşünün bir. Gelen hesabı da bir düşünün. Ve Paris fena değil. Yani ay senin ziline bir şey çekiyoruz şurada ya. Bütün motivasyonum bozuldu. Neyse ne diyordum ben, zengin ortamı yani. Öf be. Bir kapı çalıyor şurada. Daha sigaramızı içmemişiz. Yemeğimizi yememişiz. Ne kapısı ya? Şurada iki muhabbet ediyorum. Allah'ım çıldıracağım. Su da kalmamış zaten evde. Bu nedir aga? Ya hikaye şu. Çocuk görüyor Paris Hilton'u. Diyor ki bu zaten biraz yollu. Ben bunu şimdi yemeğini ısmarlarım. Akşam da papstırırım diyor. Buna yemek ısmarlıyor, tamam mı? Paris Hilton da vay efendim Türk erkekleri çok iyiymiş, çok güzelmiş falan filan derken bu çocuğu da partiye davet ediyor. Akşam papstırdı mı papstırmadı mı belli değil. Bunu da alıyoruz, haber yapıyoruz biz. Tamam mı? Bir Türk genci kendisi öyle. Akşam bapstırmak için yaptığı hamleyi haber yapıyorlar. Lan burada bir sürü adam var. Bize o imkanı verseler biz bırakın Paris Hilton'u. Oho! Adamda para var demek ki. İmkan var. Paris Hilton'a yemek ısmarlıyor. Buradan kız arkadaşıyla gidip ya da işte hoşlandığı kızla bir yere gidip kahve alamayan adama ne yapacağız? Ona haber yapsana. Haber değeri onun var bence. Şöyle bir haber olsa güzel olmaz mı? Kız arkadaşına kahve ısmarlayacak parası yoktu ama onun için şunu yaptı falan gibi. Ya da işte kız arkadaşı dışarı çıkmak istiyor, tamam mı? Çocuk da dışarı çıkmamak için kıvıracak ya. O kıvırma anları, hani parası yok çünkü. O kıvırma anlarını haberini yap abi.
Millette para var, Paris Hilton'a yemek ısmarlamış. Bende de para olsun, ben de Paris Hilton'a yemek ısmarlarım. Ne olacak abi Paris Hilton'a yemek ısmarlasam ne, ısmarlamasam ne? Sonuçta hikaye belli. Türkiye'ye döndüğünde ya da arkadaşlar arasında Paris Hilton'u pıstırdım diyecek yani. Hikaye bu kadar basit. Bunun şeyi saçma sapan. İkinci haberimiz başlık şu şekilde. Bu ada bekar erkekleri bekliyor diye bir haber. Özetle şöyle. Bir paragrafı okusam ne kadar saçma olduğunu anlarsınız zaten haberin de. Diyelim ki yalnız başına tatile çıkmak üzeresiniz. Biz hep yalnız başımıza tatile çıkarız çünkü. Ve bekar bir erkeksiniz. Günlük yaşamdan uzaklaşmak, kafa dinlemek, yani insanlarla tanışmak, yani değil o yeni. Yeni insanlarla tanışmak istiyorsunuz. Peki buna uygun yerler nereler? Hikaye bu. Şimdi uygun yerleri şöyle sıralamış. Parti için Ibiza, eğlence için bilmem nere, Berlin, ondan sonra Filipinler, ondan sonra Hawaii, kız fotoğrafları falan koymuş. Hawaii'li kızlar. Tayland, <laughs> tatil, deniz neyse falan filan böyle gidiyor lan. Bu saydıklarının arasında gidebileceğin en ucuz yer Berlin. Çünkü uçak bileti daha uygun. Ben diyorum ki adam buradan çay alamıyor. Metrobüse Akbil'e ne para yetiştiremiyor. Sen diyorsun ki bekar erkekler ya zaten Filipinlere gidecek parası varsa ve hala bekar ve Türkiye'de kadın yani karşılıklı ilişki kuramıyorsa bu adamda bir problem var yani. Bu adam ne ki bu şimdi? Ben Filipinlere gidebilecek param olsa Filipinlere karının kızın peşine düşmem ki ben Filipinlere gidip. Ne yapacağım ben Filipinlere? Gider gezerim, doğaya bakarım. Berlin'e git diyor. Ne diyor? Tayland'a git diyor. Eminim ki hepimiz Tayland'a gidebiliyoruz. Habere bak. Bu adada bekar erkekleri bekliyor. Bir de yurt dışında şu mantaliteyi anlamıyorum. Gidiyorsun Tayland için, tabii bu Tayland'ı işin dışında tutuyorum. Çünkü Tayland'da bu bir ticaret yani hani fuhuş. Fuhuş da demeyeyim, seks ticareti oluyor. Tayland bu başka koydum ama onun dışında insanlarda genelde şey var. Ben yurt dışına çıktığımda herkes aman bacaklarını açmış, bütün kadınlar sanki aman Türk erkeği gelsin de bir sevişelim. Böyle bir saçmalık yok abi. Böyle bir hayata böyle bir bakış açısı yok yani. İnsana böyle bir değersizce bakış açısı yok. Bu nedir ya?
Zannediyoruz. Sen de zannediyorsun, biz de zannediyoruz. Ben zannetmiyorum da aranızda zannedenler vardır diye tahmin ediyorum. Lütfen o düşüncenizi şey yapın. Kurtulun o düşünceden yani. Öyle bir şey yok. Tamam, insanlar daha rahat olabilirler. Baskı altında olmayabilirler bizim kadar. Yani bizim ülkemizde kadın erkek ilişkileri büyük bir baskı altında. Orada o yok. Onun rahatlığı var ama lütfen bu abaza düşünceden de kurtulalım ki böyle haber siteleri abaza erkekler tıklasın diye, ki ben de tıkladım. <laughs> Haber yapmasınlar. Bugün biraz kızdım.